Çocuklar merhaba. Bu videomuzda fen bilimlerinin son konularından biri olan elektrik kaynakları konusunu işleyeceğiz çocuklar. Elektrik kaynakları konusunda neleri göreceğiz? Kavramları, şehir elektriği, pil, batarya, akü, akü. Yani buradaki resimden, resimlerden de anlıyorsunuz ki çocuklar elektrik kaynakları var. Çeşitli elektrik kaynakları. Şimdi asıl soru, elektrik kaynağı nedir? Elektrikle çalışan aletlerin kaynakları farklıdır. Bu farklılık harcadığı enerji miktarına, çalışma süresine göre değişiklik gösterir. Elektrik kaynaklarını şehir elektriği, pil, batarya ve akü olarak sayabiliriz. Şehir elektriği ne demek çocuklar? Şehir elektriği, elektrikli süpürge, televizyon, bulaşık makinesi, buzdolabı, ütü gibi aletler şehir elektriği ile çalışır. Su, kömür, petrol, doğalgaz, rüzgar ve güneş gibi kaynaklardan faydalanılarak santrallerde üretilir. Kablolarla ev ve iş yerlerine ulaştırılır. Peki, şehir elektriği üretim santralleri nelerdir? Güneş, rüzgar, doğalgaz, su. Bunlar şehir elektriğinin üretim santralleridir. Pil. Pil ne demektir çocuklar? Saat, kumanda, oyuncak araba gibi kolay taşınabilir ve az enerji harcayan aletlerde kullanılır. Elektrikli e, araçlarda kullanılacak piller aracın gücüne uygun tercih edilmelidir. Tek kullanımlık yerine şarj edilebilir piller kullanılabilir. Gelelim üçüncü bataryaya. Batarya ne demek çocuklar? Birden fazla pil kullanılarak yapılan elektrik kaynaklarıdır. Tekrar şarj edebilme özellikleri vardır. Örneğin dizüstü bilgisayar, e, cep telefonu gibi, e, dijital kamera gibi araçlarda kullanılır daha çok. Akü. Peki akü nedir? Hmm, akü ise çocuklar otomobil, e, uçak, gemi araçların motorunu çalıştırmak için kullanılır. Pillere göre daha yüksek enerji sağlar ve daha dayanıklıdır. Şimdi gelin bunları teker teker bir inceleyelim tekrar. Bakın, odamızın lambasını yakmak için düğmeye basarız.
Elektrik süpürgesi, buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi gibi elektrikli araçları çalıştırmak için fişi prize takıp çalıştır, çalıştırma düğmesini açmamız yeterlidir. Peki, prizden elektrik enerjisi alarak çalışan aletler, ev, bina ve sokak lambaları hep şehir elektriğiyle çalışır değil mi çocuklar? Şehir elektriğinden bahsetmiştik. Ee, tekrar bir üzerinde duralım çocuklar. Önemli bir konu çünkü. Elektrikli araçların çalışması için gerekli kaynaklardan biri de ne dedik? Şehir elektriğidir. Şehir elektriği e, su, kömür, petrol, doğalgaz, rüzgar ve güneş gibi kaynaklardan faydalanarak elektrik santrallerinde üretilir. Bakın burada da resimlerle gösterilmiş zaten. Biliyor musun seçeneği. iki bin on yedi yılı Temmuz sonu itibariyle elektrik üretiminin yüzde otuz dördü doğalgazdan, yüzde otuz biri kömürden, yüzde yirmi dördü hidrolik enerjiden, yüzde altısı rüzgardan, yüzde ikisi jeotermal enerjiden ve yüzde üçü diğer kaynaklardan elde edilmiştir. Bakın buradaki çeşitli kaynaklardan elde edilen araçlar görüyorsunuz. Elektrikli ısıtıcı, fırın, su ısıtıcısı e, ve bulaşık makinesi şehir elektriğiyle çalışan araçlardandır. Aynı zamanda M E B Fen Bilimleri kitabından işliyoruz çocuklar. Sayfa iki yüz yirmi üçteydik. Geçiyorum sayfa iki yüz yirmi dörde. Bakın burada e, bir etkinlik var. Dilerseniz siz de evinizde yapabilirsiniz. Ama onun öncesinde pembe kutucukta önemli bir bilgi var. Gelin birlikte bir okuyalım. Elektrik santrallerinde üretilen şehir elektriği evlere, iş yerlerine, fabrikalara iletişim kablolarıyla ulaşır değil mi? Limonla pil yapalım. Nasıl yapılır limonla pil? Gerekli olan malzemeleri vermiş, nasıl yapılacağını da nasıl yapalım kısmında anlatmış. Peki, burada önemli olan soru çocuklar, etkinlikte kullandığımız limon ne amaçla kullanılmaktadır? Yani bu deneyi yapanlar daha iyi görecektir. Peki neden limonu kullandık değil mi? Asıl soru o. Neden e, limonu kullandık? Yani burada önemli olan soru o. Neden limon? Neden başka bir meyve ya da sebze değil?
Hemen cevabını verelim çocuklar. Ee, neden limon kullandık? Limon e, ekşi bir meyve olduğu için e, enerjisini daha iyi yansıtan maddedir. Enerjisini daha iyi yansıtan maddedir çocuklar. Hemen yazalım. Ekşi bir madde olduğu için enerjiyi daha iyi yansıtır. Evet, kısaca cevabımız bu olabilir. Geçelim şimdi sayfa iki yüz yirmi beşe geçtik. iki yüz yirmi beşe geçtik çocuklar. Sayfa iki yüz yirmi beş. Pilden bahsetmiştik. Ee, yine kısaca bir üstünden geçelim. Pil nerelerde kullanılır peki? Hesap makinesinde, saatte, kumandalı oyuncak arabalarında gibi kullanılır değil mi? Düşük elektrik enerjisiyle çalışan araçlarda kullanılan ve taşınılabilen elektrik kaynaklarından biri de pildir. Piller farklı büyüklükte ve farklı güçlerde üretilirler çocuklar. Oyuncak arabalarda kullanılacak olan piller aracın gücüne uygun tercih edilir. Yani araçların gücü ne kadarsa pil gücü de ona göre olur çocuklar. Büyük güçte çalışan araçsa büyük güçte olan pil kullanılır. Eğer küçük güçte olan araçlarsa küçük piller kullanılır. Piller oyuncak arabanın e, çalışabilmesi için pil yatağına uygun biçimde yerleştirilmiş olmalıdır. Peki gelelim pillerin de belirli bir kullanım ömrü vardır. Kullanım ömrü biten piller yenileriyle değiştirilmelidir. Çok sık pil değiştirmektense şarj cihazları ile tekrar doldurulabilen pilleri tercih etmeliyiz. Oyuncak arabaların pillerini söküp takarken e, şarj cihazına pil takıp çıkarırken büyüklerimizden muhakkak yardım almalıyız çocuklar. Kesinlikle tek başınıza yapmıyorsunuz. Her pilin bir son kullanma tarihi vardır. Biten piller ve son kullanma tarihi geçmiş pilleri doğaya ve çöpe kesinlikle atmamalıyız çocuklar. Pillerin içlerini kesinlikle açmamalıyız. Pilleri de gerekli geri dönüşüm kutularına atmalıyız.
Gelelim biliyor musun kısmına. Bize genel kültür olsun. Alessandro Volta ilk pil bin sekiz yüz yılında fizik profesörü olan Alessandro Volta tarafından icat edilmiştir. Basit yapıda olan Volta pili günümüz teknolojisiyle çok basit kaldığından artık kullanılmamaktadır. Fakat bu ilk pil günümüzde kullanılan modern pillerin geliştirilmesinde öncü olmuştur. Bu da bizde ek bir bilgi oldu çocuklar. İlk pili kimin bulduğunu anlatıyor. Geçelim sayfa iki yüz yirmi altı. Bataryadan da bahsetmiştik. Batarya neydi çocuklar? Ee, dizüstü bilgisayarlarda kullanılan, e, cep telefonu, ışıldak gibi elektri-, elektrikli araçların elektrik kaynağı bataryadır. Batarya birden fazla pillerin bir araya gelmesiyle oluşturulan elektrik kaynağıdır. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte birlikte kullanılmaya başlayan elektrikli otomobillerin de elektrik kaynağı bataryadır. Anlaşıldı. Şimdi size bir soru soracağım. Evlerimizde elektrik kesintisi olduğu zaman kullandığımız ışıldakların elektrik kaynağını nereden alıyor çocuklar? Bataryadan alıyor değil mi? Batarya sayesinde, e, elektrikler kesildiği zaman bataryadan gücünü alarak bize ışık sunabiliyor. Şimdi geçtik bir diğer kaynağımıza, akü. Akü nerelerde kullanılıyordu çocuklar? Kütlece büyük olan araçlarda kullanılıyordu. Bunlar otomobil, otobüs, gemi, uçak gibi araçlarda motorun çalışması için ilk hareketi sağlayan elektrik kaynakları akülerdir. Aküler pillere göre daha uzun ömürlüdür. Uzun ömürlü olmalarından dolayı, e, ulaşım araçlarında genellikle aküler kullanılır. Aracın motoru çalıştıkça aküyü de şarj eder. Geçtim sayfa iki yüz yirmi yedi çocuklar. Elektrik kaynağını belirleyelim. Burada da bir etkinlik var. E, dileyenler, arzu edenler yapabilir. Şimdi geçelim bizim için önemli olan kısma çocuklar. Araç gereç. Şimdi radyo ne ile çalışır? Şehir elektriği pille çalışır. Hemen biz de birkaç örnek ekleyelim. Birkaç örnek ekleyelim. Ne olabilir? Televizyon, Televizyon. Neyle çalışır televizyon? Şehir elektriği. Şehir elektriğiyle çalışır değil mi televizyon? Peki diz üstü bilgisayar. Dizüstü bilgisayar şehir elektriğiyle çalışır ve batarya ile çalışır değil mi çocuklar? Şehir elektriği ve batarya ile çalışır. Yani elektrikler kesildiğinde bilgisayarımızın şarjı varsa eğer bataryadan enerjisini alarak kullanabiliriz. Başka ne olabilir? Ütü. Ütü şehir elektriğiyle çalışır değil mi? Kumanda, televizyon kumandası pil ile çalışır. Ee, aynı şekilde oyuncak araba pil ile çalışır. Peki otomobil çocuklar, otomobil ve e, gemi. Bunlar neyle çalışır? Aküyle çalışır değil mi? Oto, otomobil ve gemi aküyle çalışan araçlardır. Kütlece daha büyük olan araçlardır. Otomobil, gemi aküyle çalışır. Şimdi sonuçları kendi grup arkadaşlarınızla sonra da diğer grup arkadaşlarınızla karşılaştırınız. Bu etkinliği yaptıktan sonra çocuklar sonucunu buraya yazabilirsiniz. Geçiyorum şimdi sayfa iki yüz yirmi sekiz. Önemli bir konu. Atık pilleri ne yapacağız? Ben e, konu, dersimizin başlarında ne demiştim? Atık piller doğaya çok zarar verir. Bu yüzden atık pilleri gerekli kendi kutusuna, atık pilleri kutusuna atmamız gerektiğini özellikle belirtmiştik. Gelin bir kere daha gözden geçirelim. Piller bir elektrikli aracı çalıştırırken ya da herhangi bir elektrikli aracı takılmadan muhafaza edilmeleri halinde çevreye ve insan sağlığına zarar vermez. Tek kullanımlık piller kullanım süresini tamamladıktan sonra elektrik kaynağı olarak kullanılmaz. Pillerin kullanım süresinin bitmesine pilin bitmesi diyoruz. Biten pillere, son kullanma tarihi geçen pillere veya hasar görerek kullanılamayacak durumda olan pillere biz ne diyoruz çocuklar? Evet, atık pil diyoruz değil mi? Örneğin evimizde kullandığımız pillerin bitmesi durumunda ne yaparız? Eğer şarj edilebilen pillerse çocuklar pilimizi şarj edebiliriz. Ya da ee, biten pillerimizi, yani kullanım süresi dolmuş pillerimizi kesinlikle soymamamız gerektiğini ve onları ayrı bir poşet ya da kutuda biriktirip kendi özel atık pil kutusuna atmamız gerektiğini söylemiştik.
Atık piller ne gibi zarar verebilir çocuklar? Atık piller kesinlikle çöp değildir. Çöpe ya da doğaya atılmamalıdır. Çünkü pilin yapısında çok zararlı maddeler var. Eğer bu maddeler toprağa ve suya karıştığı zaman topraktan çevreye yayılır ve e, çevreye yayıldığı zaman da çocuklar bitkilere ve o bitkilerle beslenen canlılara zarar verir. Yani bu şekilde zararların zinciri e, oluşur çocuklar. Örneğin diyelim toprağa karıştı, suya karıştı, balık zehirlenir. Sonra e, toprağa karışınca e, bu otlarla beslenen canlılar, inek olsun ya da başka bir canlı olsun, bunlar, bunlar hasta olur. E, hasta olduğu zaman da e, biz yani bize kadar zararları ulaşır çocuklar. O yüzden atık pilleri kesinlikle doğaya ve çöp kutusuna atmamamız gerektiği, gerekli atık pil kutusuna atmamız gerektiğini tekrar ve tekrar vurguluyorum. Ve siz de bu, bu dersten sonra ekstra dikkatli olacağınıza inanıyorum. Sayfa iki yüz yirmi dokuz. Devam edelim. Bakalım neler yapabilirmişiz atık pillerle ilgili. Doğaya atılan atık pillerin içindeki zararlı maddeler yağan yağmurun ve suyun etkisiyle nehirlerimizi, yeraltı sularımızı, göllerimizi ve denizlerimizi kirletir. Kirlenen su kaynaklarından faydalanan canlılar bu durumdan etkilenir. Atık piller çöpe, denize, göle, nehire atılmamalıdır. Atık piller yakılmamalı, toprağa gömülmemelidir. Atık pillerin doğaya verdiği zararı azaltmak için şarj edilebilen piller kullanılmalıdır. Şarj edilebilen pillerin geri dönüşümü yapılabilmektedir. Tek kullanımlık piller yerine şarjlı pilleri tercih edersek atık pillerin sayısını azaltmış oluruz. Peki, atık pilleri geri dönüştürmek veya zararsız hale getirmek için pillerimizi atık pil toplama kutularında biriktirmeliyiz. Bu sayede pillerin hem çevreye vereceği zararı engelleyebilir hem de geri dönüşümünü sağlayabiliriz. Ülkemizde atık pil toplama, ayrıştırma ve biriktirme ile yetkilendirilen T A P'a ait toplama kutularını okullarda, devlet dairelerinde, alışveriş merkezlerinde ve marketlerde bulabiliriz. Peki nedir bu T A P? Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği'nin kısaltmasıdır çocuklar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından atık pillerin toplanması, taşınması, depolanması ve ayrıştırılması ile yetkilendirilmiştir.
Geçtik sayfa iki yüz otuza. Atık pil kutusu biz de evimizde yapabiliriz çocuklar. Malzemeleri karton kutu, atık pil görselleri, e, makas, pil görselleri ve yapıştırıcı. Herhangi bir kutuyu alıp atık pil e, görselini yapıştırıp e, üzerine bir delik açıp küçük ufak pillerin gelebileceği gibi o pilleri içine atıp T A P'a kargo ile gönderebiliriz. Şimdi atık pillerin çevreye vereceği zararları ve bu konuda yapılması gerekenleri arkadaşlarınızla tartışınız. Ee, çevreye, çevredeki canlılara büyük zararlar verir. Yani e, hastalık gibi, ölüm gibi büyük zararlara yol açabilir. Şimdi geçiyorum sayfa iki yüz otuz bir. Şimdi geçelim. Hatta burada da güzel bir görsel var çocuklar. Buraya da bir bakmanızı istiyorum. Toplama, e, taşıma, depolama, ay-, ayırma, e, geri kazanım ve sonunda da ne oluyor çocuklar? Temiz bir çevre oluyor değil mi? Sonunda da temiz bir çevre elde ediyoruz. Şimdi gelin bulmacayı hep beraber çözelim. Birincisi, çamaşır makinesini çalıştıran enerji kaynağı. Çamaşır makinesini çalıştıran enerji kaynağı ne olabilir çocuklar? Şehir elektriği değil mi? Şehir elektriği. Dizüstü bilgisayarların kullandığı ener-, e, elektrik enerjisi ne olabilir? Batarya. Batarya. Saatlerin çalışmasını sağlayan enerji kaynağı pil. Ama siz bu bulmacayı çocuklar kendiniz çözdükten sonra yapıyorsunuz. Kontrol amaçlı. Dördüncüsü, elektrikli aleti çalıştırmak için fişin takıldığı yer. Neresi? Priz değil mi? Priz. Isınma ve soğutma amaçlı kullanılan elektrikli aracımız ne olabilir? Elektrikli aracımız.
Yani ısıtıcı da olur ama buraya uygun olan hangisi? Klima değil mi? K ile başladığı için klima. Kullanım süresi bitmiş piller atık pil. Atık pil. Yani böylelikle genel tekrarda yapmış olduk. Şimdi geçelim sayfa iki yüz otuz iki. Hemen elektrik kaynağı, hangi elektrik kaynağıyla çalıştığını yazıyoruz çocuklar. Eğer siz yapmadıysanız bu sayfaları hemen donduruyorsunuz. E, kendiniz yaptıktan sonra kontrol amaçlı geliyorsunuz. Kumanda pille çalışır. Araba aküyle çalışır. E, saç kurutma makinesi şehir elektriğiyle çalışır. Gemi aküyle çalışır. Radyo, e, şehir elektriği, televizyon, şehir elektriği, ütü, şehir elektriği, dizüstü bilgisayar, batarya, ısıtıcı, e, şehir elektriği, fener pille çalışır, saat pille çalışır, matkap da çocuklar şehir elektriği. Evet, doğruysa artı, yanlışsa eksi koyun. Aynı şekilde bu sayfayı tamamladıktan sonra kontrol amaçlı geliyorsunuz. Hemen bakalım, ütüler ile çalıştığı için fişini ütüler şehir elektriğiyle çalıştığı için prize takmalıyız değil mi? Prize takmalıyız. iki. Hesap makinesi ve saat gibi cihazlar neyle çalışır çocuklar? Pil ile çalışır değil mi? Birden fazla pilin bir araya gelmesiyle oluşturulan elektrik kaynağına ne diyoruz? Ne diyoruz çocuklar? Batarya diyoruz değil mi? Arabaların çalışması için ilk enerjiyi ne sağlar? Akü ile sağlar. Aferin. Biten pillerimizi atık pil kutusuna atmalıyız. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler.